Esselamu Aleyküm. Allah'ın Rablığı şöyle bir müşahhas bir örnekle ifade edilecek olursa, gerek bulunduğunuz konumda iki insan düşünün. Birisi her yönüyle sorumluluğunun idrakinde ve bilincinde, gayret ve çaba içerisinde, saygı ve sevgi içerisinde, insaniyetini yapmış, insanlara karşı aile büyüklerinden tutunuz, öğretmenine, topluma karşı. Bir yandan Rabbisine karşı olan sorumluluğunun idraki, ubudiyet ve kulluğu ahlak içerisinde. Bunu alanı genişletin. İnsanlık tarihine kadar gidin. Geçmişten günümüze kalan iki kafile. Birinden nur akar, şairin dediği gibi birinden kir akar. İki tane oluk var. Birinden kir akıyor, birinden nur akıyor. Birinden feyiz akıyor, insanlık akıyor, iman akıyor, marifet akıyor, güzellikler akıyor. Diğerinden ise şeytaniyet akıyor. Birini melek almış, peygamber almış, o yoldan gidiyor. Diğeri ise firavunlar ve nemrutların yolu. Bir Kabil'in yolu, diğeri Habil'in yolu. Yani bu tip insanları insanlık tarihi boyunca çok rahatlıkla görebilirsiniz. Küçük çerçevenizden geniş insanlık açısına varıncaya kadar. İşte rububiyet hakikati, Allah'ın Rablığı, terbiye ediciliği sistemi böylece küçükten büyüğe doğru insanlık dünyasında kendisini açıkça gösterir. Demek ki birisi o terbiyeyi almış, diğeri almamış. Birisi Rabbisinin tabiri caizse emrinin tezgahından geçmiş, öbürü geçmemiş. Başıboş, hovarda bir vaziyette, sefih bir vaziyette. Yani Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiği akıl gibi, kalp gibi, vicdan gibi, insaniyet gibi o duyguları kullanmamış. Kur'an'ın ifadesiyle ulaike kel en'ami belhum adallu. Onlar hayvanlar gibidirler, hatta hayvandan daha aşağıdırlar. Veya sümmün bükmün umyun fehum la yercun. Onlar kör, sağır, dilsizdirler. Hakkı bulmazlar, hakkı görmezler, hakka gitmezler, hak ile olmazlar, hakkın dışında haksızlık ile olurlar diyerekten o tipleri Cenab-ı Hak bu şekilde ifade etmiş oluyor. Onun için Allah'ın bu bize ihsan etmiş olduğu işte peygamber silsilesi olarak o eğitim insana bir sorumluluk veriyor. Bir insanlık bilinci insana vermiş oluyor. Toplumda adalet olsun, merhamet olsun, verilen Rabbisinin kendisine verdiğine karşı bir şükür içerisinde olup ona karşı bir ibadetle bunu devam ettirmesi, aciz güçsüz kaldığı zaman sırf Rabbisiyle o irtibatı sağlamak amacıyla el açıp yalvarıp onu dua edip istiane edip yardım talep ederekten adeta İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail gibi Allah'a karşı tam bir teslimiyet içerisinde olmayı gerektirmiş oluyor. Onun için insan Rabbisinden aldığı terbiye ile ona dua eder. Yoksa Rabbisinden böyle terbiye almamışsa kime dua eder?
Değil mi? Geçmişte çok örnekleri var. Ya kutsal bildiği puta, putun önüne geçer veya Hindular gibi kutsal bildiği ineğin önüne geçer, sanki sütü o veriyor, eti o veriyor. Ondan bir şeyler bekler. Ona teslim olmuş olur. Ona yalvarır, aman etme eyleme bana biraz süt et ver vesaire. Zaten etini de kesmez yemez de. Yani burada işte Allah'ın terbiyesinden geçen inanmış insanlarla terbiyesinden geçmemiş olan inanmamış insanların durumu gibi. Onun için Cenab-ı Hak sürekli bu manada ud'uni estecib lekum diyor. Bana dua edin, size icabet edeyim. Yani benimle irtibatınızı davet olarak, icabet olarak sürdürün. Yine ayette kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Ey Habibim de ki eğer sizin duanız, yani beni çağırmış olmanız, bana yalvarıp yakarmanız, niyaz edip el açmanız olmazsa Rabbim size niye değer versin, niye kıymet versin ki? Yani demek ki kıymetiniz kıymetimiz. Rabbimizin, Rabbimize olan yönelmemiz iledir. Ondan istememiz, onu bilmemiz. Tabi istemek için bilmek lazım. Bilmek için inanmak lazım. İnanmak için bir teslimiyetin olması lazım. Onun için işte bütün bunlar rububiyetin bir tezahürdür. Allah'ın Rab dediğimiz rububiyet terbiyesi altına girmiş olmanın bir neticesi ve bir tezahürüdür ki ona göre insan simasından hareketlerine, konuşmasından bakışına kadar her şeyinde bir değişiklik ve bir değişim olmuş oluyor. Çünkü insan şunu bilir. Ayette de Rabbimiz ifade ediyor. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Kim Allah'a tevekkül ederse, evet kim gerçekten Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Hasbiyallah, hasbunallah. Eleysallahu bikafin abdehu. Öyle ya, Allah kuluna hiç yetmez mi? Mâzâ vecede men fekadehu ve mâzâ fekade men vecedehu. Onu bulan neyi kaybeder, onu kaybeden neyi bulur? Onu bulan her şeyi bulur. Onu bulmayan hiçbir şey bulmadığı gibi bulsa bulsa başına bela bulmuş olur. İnanmamış olan insanların başıboş, çölde şaşkın bir şekilde dolaşmış halleri gibi. İşte Batı dünyasında sefahat ve rezalet içerisinde bizdekilerini de olanları da atfedebiliriz. Ve gittikçe intiharların şey olması niye? Çünkü Rabbisiyle bağlantısını kesmiş, kopuk bir vaziyette. Şunu düşünemiyor yine Rabbimizin ifade ettiği gibi. Eyahsabul insana en yutrake suda. İnsan başıboş bırakılacağını mı zanneder? Yani insan ipi boğazına sarılıp istediği yerde otlamak üzere başıboş bırakılmış bir varlık olduğunu mu zanneder? Asla. İnsan az çok, iyi kötü her şeyinden, her amelinden sorguya çekilecek. Ne gibi? Letüs'elünne yevme izin anin naim. Elbette elbette kesin ve kesin olaraktan verilen nimetlerden sorguya çekileceksiniz diyor Allah. Demek ki bir sorgu, bir sual olma durumu o terbiye neticesinde bu bilinç elde edilir. O terbiye olmazsa bu bilinci insan nasıl elde etmiş olsun? Çünkü Ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde fani dünyada bıraktığın eserlerde kıymet verme. Yani bizi ahirette kurtaracak bir sermayemiz yoksa burada bıraktığımız şeylerini affedersiniz kaç kuruş bize bir değer, bir kıymeti ifade etmiş olur. Onun için Rabbimiz öyle diyor ya, insan diyor yarın için ne hazırladığına bir baksın. Yarın için ne hazırladı? Yarından kasıt o ahiret günü için, o dehşetli gün yani ki onu da ele aldıydım. Önceki şey sohbette de yevme yefirrul mer'u min ahihi ve ummihi ve ebihi ve sahibi ve, ve sahibeti ve beni. Herkesin birbirinden kaçmış olduğu o günde, yani herkes kendi derdiyle meşgul olmuş olduğu o günde, yani elbette ki bu bilinç olmazsa, bu terbiye olmazsa o insandan insanlık namına, hayır namına, adalet ve merhamet namına elbette ki ne beklenebilir? Çünkü yani terbiye olmuş olan insan Allah'ın emrine kulak verir, ona göre hareket eder. Nitekim her cuma İmam Efendi en son olaraktan yapmış olduğu duasında da İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Üç şeyi emredip üç şeyden sakındırırken öyle diyor. Allah adaleti, ihsanı ve yakınlara vermeyi emreder diyor. İşte bu bir emirdir. O terbiyeyi almış olan insan bu emirden bizzat yerine getirir, fuhşiyattan, münkerattan, zulümden ise sakındırır. Çünkü Cenab-ı Hak onu nehyetmiş. Bu adaletin, bu merhametin, bu insanlığın bir tezahürüdür. Rabbin terbiyesi altına girmiş olmanın bir gereği ve gerekçesidir. Onun için bu manada insan, insan olabilmesi için elbette ki Rabbisiyle o nispeti, o intisabı, bağlantıyı ve Rabbisinin emretmiş olduğu, bizlere göndermiş olduğu o peygambere kulak vermesiyle ancak mümkün, mümkündür. Onun için ne diyor Efendimiz? Men lem yerham la yurham. Merhamet etmeyene merhamet edilmez buyuruyor. Demek ki merhamet etmek ancak merhameti beklemeyi gerektirmiş oluyor. Merhamet etmezse bir insan merhamet etmeye de bir hakkı da elbette ki olmamış olur. Onun için ruhlar ezelden terbiye edilmiş göndermiş. Cenab-ı Hak terbiye için peygamber göndermiş, kitap göndermiş. İnsanın terbiyesine bakan çok yön var. Hangi kapıyı kapatabilir ki? Her şey kainatta, varlıklarda, insanlarda, toplumlarda, geçmişte olanlar ki Cenab-ı Hak öyle demiyorum birçok ayette. Yeryüzünü gezip bakın diyor. Geçmiş kavimlerin başlarına gelenlere bir bakın, ibret alın diyor. Yani onlar niye öyle oldular? Çünkü terbiye sisteminin dışına çıktılar. İlahi terbiyeyi kabul etmediler. Ondan dolayı helak oldular. İşte Lut kavmi. L G B T'li olan Lut kavminin başına gelenler o nedir? Ahlaksızlık girdabına, çamuruna, bataklığına batmış olmanın akıbeti. İnternette bakın Sodom, Gomorre diyor. Tamamen taş kesilmiş, taşlaşmış olan insanların akıbetinin ne olduğunu, çünkü terbiyesiz olduklarından, terbiye sisteminin dışına Lut peygamberin emrine söylemesine kulak vermedikleri için ne hale düştüklerini işte gör. Karısı bile olsa ne hale düştüğünü sadece bir ev hariç. Ona böylece peygambere iman etmiş olanlar hariç, böylece onu ona katılmış olanları Allah kurtarıyor. Onun dışında fikren, zihnen, taraftar olaraktan ona taraftar olan, o bataklığa batmış olanları da Cenab-ı Hak helak etmiş oluyor. Onun için mesela biz iyi insana melek gibi deriz. Çünkü tam bir terbiye örneğidir yani. Müşahhas bir örnek. Yani insan Azrail'den bile onun için korkmuyor. Niye? Biz iyi insana melek gibi diyoruz. Oysa Azrail'in gibisi fazla. Yani meleğin ta kendisi. Çünkü o da emredileni yapmış oluyor. Yani bütün meleklerde Cenab-ı Hakk'ın bu Rab ismi rububiyeti aynı manada görülmüş olmaktadır. Ruhta aynı şekilde görülmüş olmaktadır. Sadece insanın kendi iradesini o yönüyle kullanması gerekir. Çünkü Cenab-ı Hak ve nefaktu fihi min ruhi, ben ruhumdan üfledim diyor. Haşa orada hiç terbiye harici bir şey olması mümkün mü? Ama o ilahi kaynaktan gelmiş olan o ruh insan tarafından kirletilirse ne olur? Pörsümüş bir hale gelir yani. Ruhluktan çıkar. Hayvani bir ruh olur. İnsani ruh olmaz. Artık hayvani bir ruh olur. Hayvani ruh da olmaz. Hayvandan daha aşağı bitki, taş gibi durum olur. Ulaike kel en'am belhum adallu. Onlar hayvanlar gibidirler. Hatta kesin olarak hayvandan daha aşağıdırlar diye diğer bir ifadeyle esfel-i safiline sukut etmiş olur. Onun için her şey Allah'ın emrindedir. Allah her şey Allah'ın elinde ve kudretindedir. Makalidus semavati vel ayetinde de buyurulduğu gibi gaybın anahtarları onun yanındadır. Onları ondan başkası bilmez. Yerlerin ve göklerin anahtarı onun yanındadır. Mülk onundur. Mülkünde dilediği gibi tasarruf eder. İşte bu bir terbiye sıfatının gereğidir. Neden her şey elinde? Çünkü terbiye edilmeleri gerekir. Yani hiçbir şey yoktur ki Allah'ın terbiyesinin haricinde olmuş ol- olmasın. Mümkün değil. Onunla irtibatlı olmuş olmasın mümkün değil. Onun terbiyesinden, rububiyetinden geçmeyen bir varlık zaten bir kere varlık olmaz. Ona bir kere varlık denilmez. Zaten o varlık alemine çıkmaz. Varlık alemine çıkarken o varlıkta, her bir varlıkta neyi düşünüyorsanız düşünün. Allah ilk anda yarattığı andan itibaren varlığa çıkan bütün varlıklar zaten Cenab-ı Hakk'ın birçok sıfatlarının onda Halik ismiyle yaratıyor, ilmiyle zaten biliyor, kudretiyle vücuda çıkartıyor ve Cenab-ı Hak iradesiyle de onun oluşuna karar veriyor. Onu istediği belli bir şekil veriyor. Musavvir ismiyle. İşte bütün bunlar terbiye sisteminin bir silsilesidir. Terbiye sisteminin devam etmiş olan bir halidir. Yani o insanın birçok özelliklerle donatılmış olması Allah'ın Rab isminin rububiyetinin tam bir tezahürü olmuş olmaktadır. Onun için Rabbimiz zaten diyor yani sizi terbiye eden ben değil miyim ya? Ben sizin Rabbiniz değil miyim?
Elestü bi rabbikum deyince bütün ruhlar ne diyor? Kalu bela. Evet ya Rabbi. Sen bizim Rabbimizsin, bizi terbiye edensin, bizim mürebbimizsin. Dünyaya gidince diğer bir ifadeyle terbiyemizi koruyacağız. Terbiyesizlik etmeyeceğiz ya Rabbi. Terbiyesizlik yapanlar düşünsün. Akıbetlerini düşünsün ve o yalanlarının ve sahtekarlıklarının, münafıklarının neticesinin ne olacağını aklı varsa, azıcık bir tefekkür içerisinde bulunuyorsa, insaniyeti sönmemişse, ölmemişse, bitmemiş ise elbette ki onun düşünmesi lazım. İşte her şey yine Rabbimizin ifade ettiği gibi göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün birbiri ardınca gelişinde akıl sahipleri için deliller vardır. Ve min ayati ve min ayati diye Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde geçiyor. Onun ayetlerindendir. Onun varlığının alametlerinden, belirtilerinden, izlerinden ve işaretlerindendir diyerekten sürekli Cenab-ı Hak bizlere kendisini hatırlatıyor, kendisini söylüyor, kendisini bildiriyor. Bazen akıllıca Rabbi bilmeyenlere Cenab-ı Hak başka türlü bildiriyor. Ne gibi? Hristiyan iken ateist olmuş olan birisinin tek bir yavrusu var, kızı var. Hastanede ölümcül durumda. Doktorlar diyorlar ki artık yok, yapılacak bir şey yok. İnançsız, ateist birisi koridora çıkıyor. Ey Tanrım diyor. Eğer sen gerçekten varsan bana bir işaret gönder diyor. Bana bir işaret gönder diyor. O sırada çok sürmüyor. Çok sürmüyor. Bakıyor ki ileriden doktorlar gülerek kendisine doğru geliyor. Tanrım diyor, işareti aldım diyor. Doktorlar geliyor, müjde, bir kurtuluş yolu var diyorlar. Şimdi aslında her şeyde bir işaret var. Yeter ki ve min ayati ayette birçok yerde geçiyor. Onun varlığının, ayetin kendisi zaten işaret, alamet, belirti, iz manasına geliyor. Yani insan bakarsa görür. Bakarsa görür. Yani yeter ki affedersiniz öküzün trene baktığı gibi bakmamış olsun. İbretle, hikmetle, ibretle, düşün, tefekkürle, tedebbürle, teşaurla, şuur ve bilinç içerisinde bakmış olsun. Çünkü yani elbette ki Allah, eleysallahu bi kafin abdehu. Allah kuluna yetmez mi? Vallahi de yeter, billahi de yeter, tallahi de yeter. Yeter ki onun yeterliliğine insan o bilinç ve şuuru içerisinde olsun. Madem o var, her şey var. Son şununla da ifade edeyim. Ateşe atılıyor Nemrut tarafından havada İbrahim Aleyhisselam. Arştan hızla gelen Cebrail soruyor. Ya İbrahim diyor, Rabbimin selamı var diyor. Bir isteği var mı diyor. Nereden geliyor? Arştan geliyor. Rabbim beni biliyor mu? Biliyor. O halde çekil aradan, girsin yaradan.